Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün cumartesi maçlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Toplam yine 8 tane maç ayırdım. Güzel bir bülten var. Bütün ligler açık. Amerika MLS'te var. Amerika MLS'ten kuponları Telegram'da paylaşacağım arkadaşlar. Oraya gelmenizi beklerim. Zaten ücretsiz, herkesi beklerim. Videoyu geçmeden önce ufak hatırlatmalar yapalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Like ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsini okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Güzel bir bülten var. 8 tane maç ayırdım. Maçlara güveniyorum. En güvendiğim maçları ayırmaya çalıştım. Bir sürü maç var. Yani 20 taneden fazla da maç çıkartabiliyorum ama geri kalanını Telegram'da paylaşırım arkadaşlar. Vaktim oldukça. Hemen geçelim videoya. İlk maçımız Almanya Bundesliga'dan Stuttgart evinde Mainz'ı ağırlayacak arkadaşlar. Stuttgart lige mağlubiyetle başladı geçen hafta. Geçen senenin çok iyi takımıydı Stuttgart. Ligi çok iyi sıralarda bitirdi. İlk golü de attı aslında ikinci dakikada, yine kaldığı yerden devam edecek diye düşünüyordum ama sonra Freiburg 3 tane gol atıp maçı 3-1 kazandı. Normal oynadılar. Çok iyi oynayamadılar. Ligin ilk haftası olabilir normal. Mainz'e bakalım. Onlar da kendi evinde Union Berlin'e 1-1 berabere kaldı. Union Berlin zaten geçen seneden de böyleydi. Yani aynen böyle 0-0'a 1-1'e bağlayan bir takım. Mainz geçen sene de zaten kendisi de onlar da kısır bir sezon geçirdiler. Çok fazla gol atamıyorlardı. Yine onlar da kaldığı yerden devam ediyor gibi. Maç 1-1 bitti. Çok kısır bir futbol oldu. Bugün Stuttgart maçı hızlandıran taraf olacak diye düşünüyorum. 1.45 oran vermişler Stuttgart ama maçı kazanabilir. Evinde zaten çok iyi oynuyor. Maçın favorisi Stuttgart ama çok ağır bir favori olduğunu düşünmüyorum. 1.45 bana biraz az gibi geldi. 1.43'ten üst oynamayı düşünüyorum. Çünkü Mainz'ın da gol atacağını düşünüyorum ben burada. Stuttgart çok gol yemeye başladı. Leverkusen'den de gol yemişti. Hatta 10 kişi kalmıştı Leverkusen yanlış hatırlamıyorsam. Ondan bile gol yediler 2 tane. Bence bugün Mainz'dan da bir gol yerler diye düşünüyorum. KG'de oynanır. İsterseniz 1.49'dan KG'de deneyebilirsiniz. Ama Stuttgart'ın evinde coşup tek başına maçı üste götürme durumları da oluyor. Bazen kendi başına 3-0 4-0'a götürebiliyor. O yüzden üstü tercih ettim. Ama bence buraya KG de eklenip üst de var denenebilir arkadaşlar. 1.66 Almanya Ligi'ne 1.66'dan böyle gollere yönelip 1.66 almak güzel bence. İsterseniz bunu da deneyebilirsiniz. Ben üst aldım. Daha sonra da üst varı ikinci kuponda denerim arkadaşlar. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Geçelim ikinci maçımıza. Eintracht Frankfurt Hoffenheim ağırlayacak. Kendi evinde Eintracht Frankfurt geçen hafta Borussia Dortmund deplasmana gitmişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 2-0 mağlubiyete döndü. Dortmund'a 1.50 oran açılmıştı. Ben kazanır diye düşünüyordum. Biraz zorlandı gibi, izleme fırsatı bulamadım bu maçı. Ama güzel futbol oynadığını düşünüyorum Eintracht Frankfurt'un. İstatistiklerini takip ediyordum maç sırasında. Bence bu maçta Hoffenheim'a gol atacak diye düşünüyorum. Hoffenheim zaten ligin geçen senede, ondan önceki senede aynen bu şekilde maçları bol pozisyonlu ve bol gollü geçen takımı 3-2 yendi geçen hafta. 2-0 öne geçti. 2-1 oldu. Daha sonra 3-1 yaptı. 3-2 oldu. Hemen anında reaksiyon gösterdi. Holstein Kiel gol attı. Zaten çok gol yiyen de bir ekip. Bence bugün Eintracht Frankfurt evinde favori. Bence kazanacaklardı da maçı. 1.60'tan bunu oynayabilirsiniz. Ama ben ev 1.5 üst oynamayı düşünüyorum. Hoffenheim tehlikeli bir takım. Belki maçı 2-2'ye de getirebilir. O yüzden ev 1.5 üste kaçtım burada. Aslında kaçış yolu seçtim burada. 1.40'ı ama dediğim gibi Frankfurt favori. Bence eğer çok gol yemezse, 2 tane 3 tane gol yemezse Frankfurt bugün kazanabilir de maçı. Yani 1 ve 2.5 üstte denenebilir. Bence sürpriz olarak 2.06'ya çıkarabiliriz. İki seçeneği birleştirip bu şekilde de deneyebiliriz. İdeal tercihim ev Frankfurt'un 1.5 üstü, yani 2 gol atacağı. Daha sonra da Frankfurt kazanır. 1.5 üstü veya 2.5 üstü sistemlere falan girer diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim İngiltere Premier Lig'e. Nottingham kendi evinde Wolverhampton'ı ağırlıyor. Wolves geçen hafta çok kötü oynadı arkadaşlar. Chelsea ile maçını izledim. 6-2 Chelsea'ye yenildiler. Aşırı pozisyon veriyorlar. Ondan önce zaten Arsenal'e yenildi ama Arsenal maçına biraz daha derli toplu oynamışlardı. Hatta ben burada Chelsea maçının bu kadar kolay geçeceğini düşünmüyordum Chelsea açısından. Cole Palmer her topu getirdi. Sağa verdi, gol attı. Sola verdi, gol attı. Müthiş oynadı Cole Palmer ama bir oyuncuya da karşı bu kadar yenilmezsin yani. 6 tane gol, çok fazla gol yediler. Nottingham'a bakalım. Onlar da geçen hafta beraber mi kalmıştı? Önceki hafta berabere kaldılar. Southampton'ı deplasmanda yendiler. Evinde zaten Nottingham daha iyi oynayan bir ekip. Yani ev takımıdır. Deplasmanda puan kaybeder ama evinde iyi top oynayıp yani en kötü berabere kalıp kazanır. Yani ligde kalan bir takımdır. Hep böyledir yani. Championship'te de oynarken de böyleydi. Nottingham Forest ev takımıdır. Evde bugün daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Wolverhampton yine pozisyonlar kesin verecektir Nottingham Forest'a. Nottingham Forest bugün bulduğunu atar. Çok şey bir takım değil. Gidip boş dönen bir takım da değil. Ben Nottingham'ın gol atacağını, daha sonra da Wolverhampton'ın da cevap vereceğini düşünüyorum. KG oynamayı düşünüyorum. Üste gitmeyeceğim. Maç 1-1'de de kalabilir. Çünkü Wolves geçen hafta 6 gol yedi. Bu şekil bir önceki hafta 5-6 gol yiyen takımlar ikinci hafta genelde maçı kısıra bağlıyor. Tam 1-1 maçı olabilir bugün. O yüzden karşılıklı gol var aldım. Dediğim gibi daha sonra maç belki beraber de bitebilir. Kazanan olsa da belki Nottingham olabilir. Evinde iyi oynuyor. Ama ilk tercihim KG var olacak. Aklınız yatarsa deneyebilirsiniz arkadaşlar. Üstü eklemeyi düşünmüyorum bu maçı. Geçelim Süper Lig'e. Konya evinde Kayseri'yi ağırlayacak. Bu maçtan aslında şeyde de bahsettim. Toto videosu yapmıştım. Orada da bahsettim. Kayseri'nin geçen sene Konya ile oynanan bir maçı vardı. Orada hakkı yendiğini söyledim. O maçın biraz intikamı gibi olacak. Kayseri henüz bir maç yaptı. Daha sonraki maçı ertelendi. Bay geçti. İlk haftayı bay geçmişti zaten. Sadece bir maç yaptı. Orada da Sivas'a yenildiler. İlk golü kendileri attı ama 17. dakika gol yediler. Bu maçı da zaten KG var almıştım. 17. dakikada KG KG'miz geldi. O maçı geçip başka maçı izledim. Daha sonrasını izlemedim ikinci yarıyı. Bu maçta da Konya geçen hafta Bodrum'a 3-1 mağlup oldu. Bence bugün Kayseri çok hırslı gelecek diye buraya düşünüyorum. Kayseri'nin bugün golü var. Konya'da evinde cevap verecek diye düşünüyorum. Tercihim KG var olacak arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Fortuna Sittard kendi evine NEC Nijmegen'i ağırlayacak arkadaşlar. Fortuna Sittard'a bakalım. İlk hafta deplasmanda Go Ahead Eagles'ı yendiler. Aslında bu bayağı sürpriz oldu benim için. Çünkü Go Ahead Eagles evinde çok iyi oynayan bir ekip. Fortuna Sittard'da deplasmanda da pek iyi oynayamaz hani. Ama onu da deplasmanda Go Ahead Eagles'ı yendiler. Daha sonra evinde Almere City'yi yendiler. Bu normal bir sonuç. Almere çok kötü. Sezonun en kötü takım olabilir. Büyük ihtimal düşecekler de. Yani bu normal bir sonuç olabilir 3-0. Almere'den gol yememeleri normal. Bugün karşılarında NEC Nijmegen var. Onlar da ilk hafta Twente maçı üst oldu. Üst önermiştim zaten ilk hafta maçı. 2-1 yenildiler. AZ Alkmaar deplasmanda gol atamaları, bu da normal. AZ Alkmaar çok gol yiyen bir takım da değil. Bu da normal. Kendi evinde de en son Zwolle'u yendiler. Bu sene Hollanda Ligi öyle çok üst olmuyor. Genelde maçlar kısırda geçiyor. Ajax'ın maçları bile üst olmuyor neredeyse ama bugün bu iki takımın maçı bence bol pozisyonlu. Üste kadar gidecek bir maç olacak diye düşünüyorum. KG var oynayacağım. Aslında üst oynayacaktım ama KG'ye çevirdim. Daha sonra 2.5 üstü de ekleyip KG var ve 2.5 üst önermek istiyorum. Yani maçın üste de gideceğini düşünüyorum. 2-2'si bile var bana göre. O yüzden KG vardan üstte de değiştirebilirsiniz. Yani KG var ve 2.5 üst ekleyip bu şekilde oynayabilirsiniz. Ama en ideal tercih KG var olacak arkadaşlar. Çünkü bu sene Hollanda biraz yavaş başladı. O yüzden en ideali indirip KG var öneriyorum. Daha sonra da 2.5 üstü ve KG öneriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi maç 2-2'ye de gidebilir bugün. Aklınıza yatarsa deneyebilirsiniz. Geçelim Lazio Milan maçına arkadaşlar. Lazio iyi başladı, Milan kötü başladı diyebiliriz. Milan'la başlayalım. İlk maçında Torino ile 2-2 berabere kaldı. 2-0 geriye düştü. Son 5 dakika 2 gol buldu. Çeviremediler. Parma'dan da yine daha maçın ikinci dakikasında gol yediler. Yine maçı çeviremediler. Kötü bir sezon başlangıcı olabilir. İki maçta da 2 gol yediler. Belki de iki maçı da 3-3 6 puan diye hesaplıyorlardı ama iki maçtan da puan alamadılar arkadaşlar. 1 puanla lige başladılar. Lazio'da onlar da yine Venezia'dan ilk gol yediler. Daha sonra çevirmeyi bildiler. Udinese'den yine ilk gol yiyip maçı geçen hafta kaybettiler. Bugün bence iki tane sakat takım diyebilirim yani. İkisi de ilk golleri yiyen taraf oluyor genelde. Lazio Venezia'dan 3. dakikada gol yedi. Udinese'den 5. dakika gol yedi. Milan yine aynı şekilde Parma'dan 2. dakika gol yedi. Yani çok hızlı bir maç olacak diye düşünüyorum. KG önereceğim. Yine KG'de de kalmaz diye düşünüyorum. Lazio'nun tarafındayım. Lazio ikinciyi atar bugün diye düşünüyorum evinde oynadığı için. Milan 2 gol yiyor zaten. Yani KG vardan 2.5 üste gider diye düşünüyorum. 1.82. Bunu da deneyebilirsiniz. Ama burası İtalya Ligi. O yüzden KG oynayıp diğer tercihi de işte ikinci, üçüncü kupona ekleyin derim arkadaşlar. İlk tercih KG var olsun. Aklınızda bulunsun. Geçelim Göztepe Bodrum maçına. Bunu şeyde de anlattım zaten. Toto videosunda da anlattım. Bugün Göztepe'yi tutuyorum. Lige 3 beraberlikle başladı ama hiç çok kötü oynamadı. Antalya maçını izleyemedim. Fenerbahçe maçını izledim. Çok güzel oynadılar. Hatta bir golü de sayılmadı. Faul gerekçesiyle sayılmamıştı galiba. 2-2 berabere kaldılar Fenerbahçe ile. Alanya maçını da izledim. Bu maçta da yine 2 düşünüyordum. Geçen hafta Toto videosu çekecektim. 0-2 düşünüyordum Göztepe'ye. 90'larda ikinci golü attılar. O da sayılmadı. Şanssızlık yine sayılmadı golü. Geçen hafta da 2-0 dediğim maç 0'da kaldı. O maçta da kazanabilirlerdi. Bugün Bodrum'la oynuyorlar. Bodrum'u evinde yenmeleri lazım. Gazişehir'le oynadıkları maçı, Gaziantep'le oynadıkları maçı seyredemedim. Eyüp'le oynadıkları maçı seyrettim burada. İlk yarı çok güzel oynadılar ama ikinci yarı felaket oynadılar. Eyüpspor 4 tane attı. Konya maçını da izlemedim arkadaşlar. Bu maçı da denk gelmedi. Başka maçları izliyorum. Bunu izleyemedim. Konya'yı 3-1 evinde yenmişler. Ama deplasmanda Göztepe'ye boy ölçüşemezler diye düşünüyorum. Evinde Göztepe müthiş top oynuyor. Yani ligin yarısını evinde oynadığı maçlarda yenebilir Göztepe. Ligde rahat kalacaklarını düşünüyorum. O yüzden direkt maç sonu 1 önereceğim. 1.82 çok güzel bir oranı var. Hatta bugün Göztepe handikap bile yapabilir. Yani Eyüp'ün yaptığını Göztepe'de yapabilir bugün. 3-1'e, 4-1'e falan yine aynı şekilde skorlara çıkabilir. Göztepe'nin bugün iyi oynarsa, şanssızlık da yaşamazsa bugün rahat kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aklınıza yatarsa kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. İkinci kuponlara belki girer. Belki ideal kupon. Ben ideal kuponuma koyarım bunu ama siz isterseniz ideal kuponunuzu ekleyebilirsiniz. Geçelim son maçımıza. Valencia Villarreal maçı. Yani İspanya'da seyretmesini en çok sevdiğim takım Villarreal. İkincisi Celta Vigo. Pazartesi çok muhteşem bir maç yaptılar ikisi birden. <laughs> Zaten tahminimiz de ilk 10 dakikada geldi. Celta Vigo'dan gol yediler. Bugün Valencia ile başlayalım. Valencia kötü başladı. Barcelona'ya yenildiler. Bu maçı almıştık zaten. Barcelona'ya yenileceğini düşünüyordum. İkinci golü penaltıdan attı Barcelona. Celta Vigo'ya aynı 14. dakika öne geçtiler ama Celta Vigo müthiş top oynuyor. Onlar da yenildiler 3-1. Villarreal de şu anda aynı Celta Vigo'yla kafa kafaya bir takım. Yani Celta Vigo nasıl oynuyorsa Villarreal de aynı şekilde oynuyor. Dikine ve hızlı oynuyor. Yani Villarreal'den bugün rahat gol yiyeceklerini düşünüyorum. Bilbao deplasmanında mağlubiyetle döndüler. Villarreal'e bakalım. İlk hafta Madrid'de evinde 2-2 berabere kaldı. Daha sonra Sevilla'yı yendiler 2-1. Buralarda 70. dakikada bir gol daha atmışlardı. İptal oldu. Dakika 94'te pes etmeyip yine gol attılar arkadaşlar 95'te. Burada da yine maç 3-3'e giderken 90 artı 4'lerde penaltı attı. Maçı 4-3 kazandı. Maçtan kopmuyorlar arkadaşlar. 90. dakika yine atak yapan bir takım. Bence bugün Valencia'yı yenebilirler diye düşünüyorum. Bu yüksek oranı sisteme koyun, sürprize koyun ya da ikinci kuponlarınıza koyun. Villarreal'in kazanacağını düşünüyorum. Villarreal'in 2 gol atacağını düşünüyorum. Belki de üçüncüyü bile atabilir. O yüzden deplasman 1.5 üst oynamayı düşünüyorum. Bu da 2.04. Aklınıza yatarsa bunu değerlendirebilirsiniz. İsterseniz de var oynayabilirsiniz. Bence Villarreal bugün golde yer diye düşünüyorum. İlk tercihim dediğim gibi deplasmanın 2 gol olacak. Yani yüksek oran ama bunu ideale koyarım arkadaşlar. Villarreal'e çok güveniyorum. Çok iyi atak yapıyor. Dediğim gibi Hızlı atak, dikine atak yapıyor. Bence deplasmandan bugün 2 gol alırız. Aklınıza yatarsa deneyebilirsiniz. İsterseniz siz bunu VAR'a çevirebilirsiniz. Yani Villarreal'in golü garanti gibi zaten atak yaparken boşluk da veriyor. Valencia'da bir tane bunu değerlendirip atabilir. VAR da gelir. Ama ben deplasman 1.5 üst oynamayı düşünüyorum. Dediğim gibi deplasman 1.5 üst atarsa zaten maçı kazanacaktır da. O yüzden 2.22'den 2'yi de isterseniz deneyebilirsiniz. Villarreal'i bugün çok tutuyorum. Maçı da izleyeceğim. Aklınıza yatarsa bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz geçelim kuponlarıma arkadaşlar. En güvendiğim maçlardan oluşan bir kupon yaptım. Nottingham Forest Wolverhampton'a maç sonu karşılıklı gol var oynamayı düşünüyorum. Konya Kayseri maçına KG oynamayı düşünüyorum. Bir de Fortuna Sittard NEC Nijmegen maçına KG oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Üçünü birleştirip 3.74'ten bir kupon olarak oynayabilirsiniz. Ben bu şekilde oynamayı düşünüyorum. Bir de riskli bir kupon yapacağım arkadaşlar. O da Villarreal'i deplasman 2.5 üstü alacağım. Biraz riskli gibi görünebilir ama ben Villarreal'e güveniyorum. Villarreal bu takımda bu ligde ligin yarısına 2 veya üstü gol atabilir. O yüzden buna güveniyorum. Göztepe'yi alacağım buraya 1.82'den. Bir de Lazio Milan maçına da KG ve 2.5 üstü alacağım arkadaşlar. Yani 1.82. Riskli kupon yapacağız madem. 6.76'ya çıksın. Siz burada direkt KG oynayın bence. Bunu düşürüp öyle oynayın. Ben bu şekilde oynamayı düşünüyorum. 6.76. Bence maç 1-1 bitmez Milan maçı. 2'ye. İki takım da 2'ye atabilir. O yüzden üstte de gider diye düşünüyorum. Riskli kupon 6.76, aklınız yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi maçlarım bunlar. Aklınız yatarsa son karar sizin. Oynamak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. 8 tane maç anlatmaya çalıştım. Umarım güzel bir bülten olur. Güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Herkese bol şans diliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.